Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün kötü huylardan irtikap konusunu işleyeceğiz inşallah. İrtikap Arapça bir kelime. Dilimizde kamu görevinin veya yetkinin kötüye kullanması olarak biliyoruz. Yani kamu görevinin veya yetkinin sağladığı bir güç ve kuvvet vardır, bir nüfuz vardır. İşte bunu hak edilmeyen bir menfaati sağlama yönünde kullanmaktır. Yani bu devletin hizmet etmek için vermiş olduğu o makam, mansıp, güç, kuvvet, kanunun kendisine verdiği yetki gücünü haksız yere, zulüm yere menfaat ve bu menfaat manevi de olabilir, maddi olduğu kadar, bunun için kullanmaktır. En yaygın şekliyle işte rüşvet de buna yakın. Rüşvet veya şu işi şöyle yapmazsan işini bitirmemdir. Menfaat temin için kendi otoritesini, kendi makamını, kendi devletin verdiği emanet olan yetkisini kötüye kullanmaktır. Adam belediye başkanıdır, milletvekilidir, bakandır, müdürdür, polistir vesaire. Devlet ona bir güç vermiştir. İşte bir makam, koltuk vermiş. Bir kısım kanunlarla, yönetmeliklerle kendisine güç, kuvvet vermiş. Bunu şahsına vermemiş. Bunlarla millete hizmet et diye vermiş. Hatta parasını daha fazla vermiş ücret olarak, maaş olarak. Efendim, araba tahsis etmiş, lojman tahsis etmiş, icabında koruma tahsis etmiş. Bütün bunlar o adamın şahsının üstünlüğünden, faziletinden değil. Oturduğu makamın halka hizmette gerekliliğinden ötürüdür. Bir insan kalksa işte ben valiyim, ben belediye başkanım, ben milletvekiliyim, ben bakanım, ben reisi cumhurum, ben komutanım, ben polisim, emniyet amirim vesaire. Başkalarına karşı güç kullanmaya kalksa bu ahlaksızlık olur. Bu karaktersizlik, şahsiyetsizlik olur. Onun diğer vatandaşlardan hiçbir farkı yoktur. Sıradan bir vatandaştır o da. Devlet ona bir kısım güç vermiştir. Niye? Bir kısım da görevler vermiştir. O görevlerini yapabilsin diye ya. Dolayısıyla bu adamın ahlak itibariyle bir başkalarından hiç üstünlüğü yok. Çok yakında ırkçılık bahsini gördük.
Irkçılık neydi? Bir insanın kendi unsurunu üstün görmesi, kendi ırkını üstün görmesi, kendi dinini, mezhebini, meşrebini, grubunu, cemaatini, fırkasını, partisini başkalarından üstün görmesi anlamında ırkçılıktır. Değerli kardeşlerim, irtikap zulmün kapısıdır. Oysa yetki bir emanettir. Yarın emekli olduğu zaman o da sıradan bir vatandaş olacaktır. Yetki bir emanet, sen onu adaletin temininde, yasaların uygulanmasında, milletin sorunlarının çözümünde kullanacaksın. Emanete ihanet edersen yeryüzünün en adi insan olursun. Biz buna irtikap diyoruz. İrtikap adaletin satılmasıdır ya. Hakkın çiğnenmesidir. Görevin, yetkinin suistimalidir. Kamu hakkının gaspıdır. Hem ferd olarak bir kişilik bozukluğudur, hem de toplumun kanseridir. Toplumu içten içe çürüten, fesada veren bir kötü huydur yani. İrtikap, hakkı paraya, adaleti pazarlığa dönüştürür. Kesinlikle dinimizde haramdır. İslam'da en büyük günahlardan bir tanesi haramdır. Evet, büyük günahlardandır. Zaten en büyük günahlar haram lokmayla başlar. İnsan haram yemeye başladığı zaman içinde bir kere ibadet zevki alınır. Allah'a isyan zevkle yaparken ibadetleri, kullukları yapamaz hale gelir. İbadet noktasında vücudu iyice tembelleşir ve ibadetten soğur. Evet değerli kardeşlerim, İbadet 10 ise 9'u helal lokma yemektir. Günahların başı da haramdır. Haramla beslenen bir vücut mutlaka cehennem ateşinde temizlenecektir. Kamu hakkına tecavüz olduğu gibi irtikap aynı zamanda kul hakkının en ağırıdır. Hem de böyle bir iki kul değil, milletin malına tasarruf ettiği için bütün bir milletten yarın Allah Celle Celaluhu onun hakkını alacak, hesap verecektir. Ne olacak? Bir makama oturup da emanete ihanet eden insanlar daha belki bir sohbetimizde de geçmişti. Saçlarından Süreyya yıldızı gibi yükseklere asılacak, hesap verene kadar bütün insanlar öyle kalacaktır yani. Kul hakkı bu, tövbeyle de değil. Sen istediğin kadar Cenab-ı Allah'a yalvar ama kullarla helallaşacaksın. Fakat sen iyi niyetle kullarla helallaşmak için teşebbüs eder de hakkını yediğin kulları bulamazsın. Allah'a yalvarırsın. Onların yerine ben hayır hasenat istiyorum ya Rabbi.
Sen kabul buyur dersin. Allah razı olursa yevmi kıyamette o adam da seni efendim karşı karşıya getirir. Bir şekilde onu razı ederek hakkını helal ettirir. Bu yollardan bir tanesini hadis-i şerif anlatıyor. Adam efendim hakkını istiyormuş, karşıdaki de <laughs> verecek bir şey yok hakkına. Bu sırada Allah-u Teala onlara gökyüzünde bembeyaz, içi dışından dışı içinden görünür güzel köşkler gösteriyor. Adamın tabi gözleri fal taşı gibi ağzı açık hayranlıkla bakıyor. Ya Rabbi diyor. Bu köşkler kimlere? Hangi peygamber, hangi sıddıklar, şehitlere? Diyor bunlar hakkını verenleredir. Bunların hakkı nasıl verilir ya Rabbi? Sen şu kardeşine hakkını helal edersen onun hakkını vermiş olursun. Sen de bunu elde edersin. Verdim ya Rabbi, verdim, verdim diyor. O zaman kardeşinin elinden tut, cennete beraber git diyor. Cenab-ı Allah'ı razı ederse iş kolay. Bazıları der ki Allah kul hakkına karışmaz. Yahu sümme haşa sümme haşa. Allah'ın karışmadığı şey olmaz. Allah'ın gücünün yettiği şey olmaz. Allah hiçbir şeyden aciz, çaresiz değildir neuzubillah. Allah isterse o kulunu da bir şekilde razı eder yani. Değerli kardeşlerim, meselenin kökünde haram yemek var. O yüzden Bakara suresi 188. ayeti kerimede Allahu Teala buyuruyor. Ve la te'kulû emvâlekum beynekum bil batıl. Aranızda batıl yollarla efendim mallarınızı yemeyin. İkinci kısmı da rüşvetle alakalı. Ve tudlu biha ilel hukkam. Kendi bu hakimlere, yani yetkili insanlara malları haksız yere yemek için veriyorsunuz. Vermeyiniz yani anlamında. Aktarmayınız. Rüşvet ile irtikap yan yana. Rüşvet bahsini ayrıca işleyeceğiz inşallah. Yeri geldiği zaman. Orada da rüşvet ile irtikap arasındaki farkları görürüz. Veya şimdi mi söylesek acaba? Olur, niye olmasın? Yani rüşvet karşılıklı rıza ile verilir. Alan memnun, veren memnun. İrtikapta genellikle zorlama vardır, baskı vardır. Adam ihale vermiş. Belediye başkanı ya da alttaki birim müdürler. İşte adam işi bitirmiş, parasını çekecek. Bize şu kadar vermezsen, şu kadar yolunu buldurmazsan bu parayı sana geciktiririz diyor. Bu ay vermez de bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 ay sonra, bir yıl sonra belki verebilir. Adam mecbur, lanet olsun size diyor, rüşvet veriyor ya.
Rüşvette veren de suç ortağıdır. Alan zaten suçlu. İrtikap genellikle mağdur olan insanların başvurduğu husustur. Verenlerin çoğu mağdurdur yani. Rüşvette bir menfaat teklifi vardır. İrtikapta menfaat talep ver. Şu kadar vermezsen işini bitirmem gibi yani. Rüşvette gizli anlaşma söz konusu. İrtikapta genellikle yetki, makam, statü söz konusudur yani. O yüzden değerli kardeşlerim, ne irtikap ne rüşvet. Allahu Teala öyle buyuruyor işte. Aranızda mallarınızı haksız yollarla yemeyin. İnsanların mallarından bir kısmını günah yollarla yemek için onları hakimlere aktarmayın. Rüşvet vermeyin. Semmâune lil kezib, ekkâlûne lis-suht diye Allahu Teala Beni İsrail'in ulemasını hakkı kabul etmeyen bildikleri halde Peygamberimizin peygamberliğini gelip İslam'a teslim olmayan, arkasındaki insanları da ayartan, sapıklıklarına sebep olan insanları anlatırken diyor ki semmâune lil kezib, yalana kulak verirler. Ekkâlûne lis-suht, haram yemeye düşkündürler. Bunlar çok pis huylardır. Nisa suresi 58. ayeti kerimede Allahu Teala İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha diyor. Allah şüphesiz ki emanetleri ehline vermenizi size emreder. Yani adamın iş yapmış, hizmet üretmiş, belli bir ücrete hak etmiş. Niye vermiyorsunuz? Veya bir makama birisini tayin edeceksiniz, yetki de sizin elinizde. Parayı veren düdüğü çalar diyorsunuz ya. Bu alçaklıktır. La'anallahu raşi vel mürteşi. Allah rüşvet verene de alana da lanet etmiştir diyor. Yani rahmetinden kovmuş, bir daha yüzüne bakmaz. Tirmizi ve Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadis-i şerif. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birisini zekat memuru olarak, vergi tahsildar olarak gönderdi. Adam gitti, görevini yaptı, geldi. Efendim ya Resulallah, bunlar devletin hazinesine vergi mallarıdır dedi. Bir kısım mallar da bunlar da bana verilen hediyelerdir dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki hadayel ummal gulul. Yani görevlendirdiğimiz memurların, efendim vergi için giden tahsildarların, bu tür çalıştırdığımız, işimizde çalıştırdığımız insanların hediyesi ihanettir buyurdu.
Devletten gizli bir artı para almak gulul, yani ihanettir. Hatta Peygamberimiz insanları toplamış ve onlara demiştir. Ya adamı göreve gönderiyoruz. O da işte vazifesini yapıyor, malları, vergi mallarını getiriyor. Diyor ki bu sizin devletin hazinesini, bu da benim. Babanın evinde otursaydın sana bu mallar gelir miydi diyor Peygamberimiz. <laughs> Değerli kardeşlerim, haram yiyen insanın Allah-u Teala ne farzını ne nafilesini kabul etmez demiştik. Mutlaka cehennem ateşinde yanarak temizlenir demiştik. Haram yiyen insanın basireti körleşir, vicdanı kalkar ya, kalbi katılaşır, ahlaksızlaşır, ibadet edemez hale getirir. Yani ibadetlere ve duaya kapalı. Gökyüzüne dua yükseliyor fakat haram lokma ile yapıldığı için kapılar ona açılmıyor. Evine haram götürürse, Allah korusun çoluğunu çocuğunu haram yedirirse onların maneviyatlarına da zarar verir. Böyle görevini kötüye kullanan idarecilerin olduğu bir memlekette hak, hukuk ayaklar altına alır. İnsanlar rüşvet vermeden iş bitiremez. Mecburen efendim şunu yapmazsan hak ettiğini bile vermeyiz diyen insanlarla savaşacak değil ya. İnsanlar bir şey verirler böyle. Bu tür insanların olduğu yerde değerli kardeşlerim, adaletten bahsedilir mi? Haktan, hukuktan bahsedilir mi? Liyakattan, ehliyetten bahsedilir mi? Sevgiden, saygıdan bahsedilir mi? Emniyetten, asayişten, huzurdan bahsedilir mi? Karşılıklı sevgi, saygı, gönüldaş, muhabbet, din kardeşliği bahsedilir mi bunlar? Yani düşmanla işbirliği yapar, seni o tahtından, makamından indirmek ister. Bu ise çok büyük bir fitnedir. Yani sadece karaktersizliğiyle kalmıyor. Allah'la kendisinin arasının bozulmasıyla da kalmıyor. Cemiyeti çürütüyor. İnsanlar düşmanlarla işbirliği yapmak belki zorunda bile kalabiliyorlar yani. Çünkü böylesi insanların yönettiği ülkelere düşman işgal ettiği zaman vatandaşlar zaten o adamı sevmediklerinden kılını kıpırdatmazlar. Ha sen ha o gavur der adam yani.
O yüzden devlet memurluğu, devlette görev almak, kamuda görev almak, idarede görev almak çok sorumluluk isteyen bir husustur. Buna herkes talip olmamalı. Peygamberimiz özellikle isteyenlere bunu vermezdi yani. Ne var burada? Görevi çıkar kapısı görmek. Hayır, hayır. İşte en tehlikeli nokta. Görevi menfaat kapısı bilmek. Halbuki görev hizmet kapısıdır. Ne yapalım? Herkes yapıyor. Bahane olamaz. Herkes yapabilir. Sen yapmayacaksın. Yalnız öleceksin. Yalnız dirilip hesap vereceksin. Cehennemde de kendin yanacaksın yani. O yüzden o hale geldi ki hediye efendim diyorlar. Ya devlet memurunun efendim hediyesi mi olur? Bu hediyeyi meşrulaştırma açıkça hırsızlığı, çapulculuğu meşrulaştırma, haydutluğu, eşkıyalığı meşrulaştırma demektir. Yetkiyi kötü kullanmak, o tür olan makamlara saygı, sevgiyi de bitirir. Değerli kardeşlerim, sonuç itibariyle irtikap kişiyi zenginleştirmez. Belki zenginleştirse bile hayrını göstermez. Sağlığından bulur, evladından bulur, çok çeşitli imtihanlarla hayat burnundan gelir onun yani. Kendisi buna yapar, o da sana yapar yarın. Toplumu çürütür. Mümin için esas olan helal lokmadır. Az çok kanaat edeceksin helala. Helal az olabilir ama yeter insana. Huzur verir, mutlu eder, sağlık verir, neşe verir. Az da olsa. Haram çok olabilir ama bitirir seni. Kalbini bitirir. İzzet, şeref, haysiyet, itibarını bitirir. Dinini bitirir, ahlakını bitirir. Toplumun içerisinde sevgini, saygını bitirir. İçinde yaşadığın toplumu çürütür yani. Kaçınmak lazım. Haberleri izliyoruz işte, görüyorsunuz. Adam bir makam verilmiş kendisine, şebekeyi kurmuş, milletin malına çökmüş. Say say bitmiyor yolsuzlukları.
O yüzden değerli kardeşlerim, vatandaş olarak bizler de sorumluyuz. Yani bu tür makamlara gelecek olan insanları da denetlemeli, sorgulamalı, hesaba çekmeli ve hesap sorma zamanlarında gereğini yapmalıyız. İşte bana bir tarafından menfaat geliyor diye göz yumar ya da destek vermeye devam edersek o yılan bir gün bizi de sokar, o ateş bir gün bizi de yakar. Allahu Teala görevi, makamı, yetkiyi kötüye kullanma anlamında irtikaptan bizleri de korusun, vatanımızı, milletimizi de korusun. Evet, başımıza gelen en büyük felaket irtikaptır. Yani kamu görevinin, kamu yetkisinin, idari yetkilerin, efendim devletin kendisine vermiş olduğu nüfuzun kötüye kullanması. Bunu haksız kazanca dönüştürmesi. Allah korusun ya. Rüşvet bunun en başında gelenlerden dedik. Temiz kalmaya dikkat etmemiz lazım. Allahu Teala her halükarda iyi niyetli, efendim helal ile yetinen, kimsenin malında gözünde olmayan, adalete saygılı, zulümden nefret eder kullarından etsin bizi. Amin diyelim. Hoşça kalın ve selam.